Sektörler arası yolculuğumuz Sakarya'da gıda sektöründe enfes kahveleriyle faaliyet gösteren bir müessesede sürmekte. Kurulduğu günden bugüne kaliteli kahve üretiminde doğru kavurma teknikleriyle ve amacına uygun makineler kullanarak tüm aşamalarda ekolojik dengeyi gözetleyen bir anlayışla kahve değerleri yüksek üretimler yapmaktalar. İnsanlar arasında bir köprü kurarak kahve kültürünü sadece bir içecek değil de aynı zamanda değer olarak yaşatmaya çalışmaktalar. Şimdi mikrofonumuzu Yunus Emre Mete ve Alican Dehar Filiz'e uzatıyoruz.
Yunus Emre, Genel Müdürüyüm.
Evet.
Ee, bugün burada fuar için e, gerekli çalışmalarımızı yaptık. Yurt dışından çok müşterimiz oldu. Daha da olmasını istiyoruz. Piyasa içerisinde de müşterilerimizi arttırıyoruz. Güzel geçiyor, eğlenceli.
Umarım sonuna kadar bol verim alarak ayrılırsınız standınızdan da.
Adım Alican Değer, soyadım Filiz. Kahve ile ilgili e, kendimin üç buçuk yıllık falan bir geçmişi var.
Hı hı.
Biz aslında bir grup şirketiz. Grup şirketlerin temeli yirmi beş otuz yıla dayanıyor. Ben kendim çıktığım bu yolda yaklaşık olarak bir sene Güney Amerika'da kaldım. Çeşitli ülkelerde Kolombiya, Honduras, Dominik Cumhuriyeti, bu ülkelerde gezdim ve oradan kahve ticareti yaptım. Türkiye'ye kahve getirdim.
Yani kahveye gönül verdiniz ve Türkiye'ye de oranın kültürünü getirmiş oldunuz bir nevi, değil mi efendim? Peki dönelim firmanıza. Aslında firmanızda birçok, e, iş kolu var. Bunlardan biri kahve. Biz şu anda buradayız ama, e, diğer görevlerle ilgili de firmalarınızla ilgili tanıtımı sizden rica ediyorum. Bizim aklımıza neler gelmeli? Hangi hizmetler, hangi ürünler, hangi firmalar?
Soğuk kahve ve soğuk içecek grubumuz da var. Bunlar da Basil Seed dediğimiz fesleğen tohumlu içecek ürünler.
Hı hı.
İşte soğuk kahve ürünleri, e, soğuk milkshake'ler. Onun yanı sıra normal A'dan Z'ye bütün kahve grupları, suda çözülebilir kahveler. Kahveyle aklınıza gelebilen, kahveyle ilgili olan aklınıza gelebilen ne varsa biz oradayız.
Var. Peki Yunus Emre Bey, şunu sormak istiyorum. Ee, sektörünüz rekabete açık olan bir sektör. Çok fazla kahve firması var ve herkes kendi markasından, kendi firmasının güzelliğinden bahsediyor haliyle. Peki sizin farkınız ne diğerlerinden? Niye gelinmeli?
Evet, biz de e, tabii e, diğer firmalara saygı duyuyoruz. Ama biz de işimizi layığıyla yapıyoruz. E, gerek kahve çiftliklerini yurt dışından bizzat kendimiz operasyonu yürüterek kendimiz alıyoruz.
Hı hı.
İşliyoruz. Temiz ve titizlik içerisinde. E, bünyemizde bahsetmiş olduğumuz daha önceki röportajlarımızda diyelim, e, öncü gelen isimler var kahvede.
Hı hı.
Kör tadım yapanlar. Yani biz kahveyle ilgili her zaman çıtamızı yükselttiğimiz için bizi tercih etmelerini isteriz.
Hı hı. Kahve kültürü, e, aslında Türkiye'de yeni yeni gelişiyor sanıyorum. E, granül kahveler var, evet, ama en sağlıklısından bahsetmek istiyorum. Birazcık hani bize gelene kadarki kısımda neler geçiyor o evrede?
Bize gelen kısımlarda öncelikle kahve ticareti gemi yoluyla geliyor. Maalesef deniz yolu e, istemediğimiz bir şey ama e, mecburi gemi yoluyla geliyor. Bu süreçte e, çiftlik süreci bambaşka bir süreç. Ondan sonraki süreç kahvenin beklemesi, kavrulması, dinlenmesi, öğütülmesi ve paketlemesi. Bu süreçte biz titizlikle çalışıyoruz. E, iyi kahveler getiriyoruz, iyi bölgelerden. Kolombiya olsun, Honduras, Nikaragua, dünya kahvelerinden bulunduruyoruz.
Hı hı.
E, çıtayı arttırmaya çalışıyoruz.
Kendi bünyenizde eğitim de veriyorsunuz sanıyorum.
Evet, kendi bünyemizde hocalarımız var. E, hocalarımız eğitim, barista eğitimi, roaster eğitimleri de veriyor.
Hı hı.
E, kendi ekibimizi de, kurduğumuz bölgeleri de eğitimlendiriyoruz.
Peki aslında bir grup şirketi değil mi Alican Bey? Farklı firmalarınız da var içerisinde, farklı markalar da var.
Evet, grup şirket inşaat, turizm her sektörde faaliyet gösteriyor. Bir grup şirketin dalı diyebiliriz.
Kaç yıllık bir firmadan bahsediyoruz?
Bir buçuk yıllık bir şirket ama asıl şirketlerimiz yirmi beş otuz yıllık şirketler. Bu tamamen benim tasarladığım, benim projem olan bir şirket.
Yeni nesil olarak değil mi?
Evet, yenisi olarak.
Peki farklı markalar da var. Onu sizden dinleyelim mi Yunus Emre Bey?
Üç markamız var. Türk kahvesi markamız, Espresso ve Filtre kahve markamız, Instant adında adlandırdığımız grupta da üç ana markamız var. Bunlarda hizmet vermekteyiz.
Özellikleri nelerdir kahvenizin?
Kahvelerimizin özellikleri şöyle, e, yurt dışından getirdiğimiz çiğ kahveleri nitelikli bir şekilde kavuruyoruz.
Hı.
Dinlendirme sürecimiz çok iyi. Öğütme sürecimiz keza ona nazaran çok iyi.
Kimlere hizmet veriyorsunuz peki?
Otel, restoran, kafe, toptan grupların hepsine hizmet veriyoruz.
Perakende olarak kendi markalarınızı yaratmış olduğunuz kafeleriniz var mı?
Şu anda herhangi bir kafe çalışmamız yok. Tamamen üretim odaklıyız.
Yunus Emre Bey, bizler tüketici olarak her zaman kahve içiyoruz ama gerçi, e, beğendiğimiz ve sevdiğimiz kahve olduğuna inanıyoruz ama çoğu zaman da sağlığa zararlı olabiliyor. Nasıl anlayabiliriz iyi kahveyi biz?
Öncelikle iyi kahveyi anlamak için kavrulmamış halini de görmek çok iyi olur.
Hı hı.
Örnek veriyorum buna. E, çevrenizde artık üçüncü nesil kahveciler oldu. Gerek bizim fabrikamızla, biz e, fabrika ziyaretlerine her zaman açığız bu arada. E, çiğ kahvenin kendi görüntüleri var, defektleri ve kusurları var.
Hı hı.
Bunlar da tüketiciler çok dikkatli olmalı. Özellikle bu ateşte kavrulduğu için bunlarda sorun olmayacağını düşünürler ama bunlar çok ciddi hastalıklara vesile olabilir.
Yani sağlığımızı etkileyebiliyor değil mi efendim?
Tabii ki de kesinlikle.
Dikkat etsinler diyor tüketicilerimize.